Bilimsel yanları şudur. Biz doğru oturmanın önleyici tedavi olduğuna inanıyoruz. Bu sayede yanlış oturmanın doğurduğu sonuçları önleyebiliyoruz. Uzun yıllar boyunca insanlar keyifle oturabiliyor ve ödedikleri paranın karşılığını alıyorlar. Şöyle, sevdiğiniz bir ayakkabı firmasından alışveriş yapacaksınız. Modeli beğeniyorsunuz. Sonra malzemeyi beğeniyorsunuz. Sonra fiyatı beğeniyoruz. Sonra alışverişe doğru yönlendirirken numaralara bakıyoruz. Biz kırk numara kullanıyoruz örneğin. Bir bakıyoruz ki otuz dokuz numara var ve kırk iki numara var. Alışverişi yapmıyoruz. Gidiyoruz benzer bir ürün alışveriş yapmaya çalışıyoruz. Şimdi ayakkabımızda, elbisemizde oranlarımıza, vücudumuzun oranlarına göre hareket ediyor isek koltukta da böyle hareket etmeliyiz. Bu yüzden dolayı da doğru oturmanın önleyici tedavisi olduğuna inanıyoruz. Neden? Yanlış ayakkabı seçer isen ayakkabıdan verim elde edemezsin. Ayakkabı sana zarar vermeye başlar. Yanlış koltuk seçtiğinde ise sırt problemlerin ve buna benzer problemler yaşamaya başlarsın.